Dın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 . Günün en anlamlı, en heyecanlı dakikaları. <laughs> Bakalım pazartesi gününün ilk çeyreğini kim almış? Günün en heyecanlı anına geldik. Haftanın ilk gününde bu çeyrek altını hak eden gelini açıklıyorum. Bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altını hak eden gelin Yağnur.
Oley be, oley be.
Kayınvalideyi böyle alayım. Seni de Yağnur'cum böyle alayım.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Nilgün Hanımcığım.
Yağnur bugün çeyreği almış olabilir fakat daha birinci gündeyiz. Bunun daha diğer günleri var. Ben varım.
Buyurun.
Hayırlısı olsun.
Amin inşallah.
Hayırlısı olsun. İlk çeyrek.
Amin.
Sezonun ilk çeyreği.
Evet, benim için evet, evet benim için çok anlamlı ve önemli.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sizin elinizden almak da ayrı güzel.
Acaba mavileri giydiniz o yüzden mi oldu?
Çok teşekkür.
Olabilir. Totem yaptık.
Buyurun. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.